Hey, we weren't going. Snoop was on, fuck Death Row, basically fuck Tupac and everything above.
The shooter, the person who shot Tupac, did you get to see their face? And was this a person that worked for Death?
So therefore, it was a big 750, <laughs> you know. And if you look at the bullets and you look at everything, how it happened, and you look at the fact that where I got shot at, I grabbed Tupac.
Sen, Snoopy'nin sana gelip Pac'ı öldürmek için ekmek koyanların bir parçası olduğunu söylediğini böbürlenerek anlatıyorsun. Parmaklıklar ardında, idam hücresinin patronu Snoop Dogg'a sesleniyor, köpek babanın Tupac vurulduğunda oyunda parmağı olduğunu iddia ediyor. Eski bağlar, sokak siyaseti ve mahalle sırları, Suge'un hip-hop tarihindeki en gerçek itiraf olabilecek şeyi ortaya dökmesiyle saçılıyor. Hadi parçalayalım. Kıskançlık yolda ölümcül hale geldiğinde. Dostum, Suge Knight hapishane duvarlarının ardından bombalar patlatmaya başlayıp Snoop Dogg'un Pac'ın vurulmasında parmağı olduğunu iddia ettiğinde, tüm hip-hop camiası çıldırdı. Bu, sıradan bir kavga ya da kinci bir Ogden hapishane dedikodusu değildi. Hayır, bu Death Row Records'un baş patronuydu. 96'da Vegas Strip'te o BMW'yi İsviçre peynirine çeviren kurşunlar yağdığında ön koltukta oturan aynı adam. Oyunun en efsanevi figürlerinden birine doğrudan parmak uzatıyordu. Bak, 90'ların ortasında Death Row sadece albüm satan bir plak şirketi değildi. Müzik endüstrisini titreten ve batı yakası gangster rapini dünya çapında haritaya yerleştiren koca bir imparatorluk, bir sokak organizasyonuydu. Tüm bu gücün merkezinde üç ağır siklet vardı. Suge Knight, kurumsal yöneticilerin altına kaçırmasına neden olan mafya bağlantılı kas gücü. Dr. Dre, bize mücadelenin soundtrack'ini veren beat dahisi. Ve Snoop Dogg, rahat tavırlı flow'u ile Long Beach'ten çıkıp Doggy Style ile ilk haftada 800 000'den fazla satan adam. Tupac Shakur sahneye çıkmadan önce Snoop tartışmasız kalenin kralıydı. 93'teki çıkışı onu seçilmiş kişi gibi gösteriyordu. Dünyanın tepesindeydi. Dokunulmazdı. Her şeydi. Sonsuza kadar yıldız olacaktı. Michael Jordan'dan büyük olacaktı. Herkesten büyük olacaktı. Tüm zamanların en büyüğü olacaktı. Sonra Tupac geldi. Tupac sadece tacına tehdit değildi. Tupac farklı bir şeyi temsil ediyordu. Tupac Hamdi. Tupac özür dilemedi. Tupac, Snoop'un olmadığı her şeydi. Ve Snoop bunu biliyordu. Hissediyordu. İçten ice çiziyordu. Tupac'ın yıldızı yükseldikçe, Snoop'unki sönüyordu. Artık tartışmasız kral değildi.
Daha büyük, daha tehlikeli bir oyunun sadece bir parçasıydı. Tupac'ın başarısı arttıkça fısıltılar ve söylentiler de arttı. Snoop'un memnun olmadığı söylentileri. Snoop'un gölgede kaldığını söylentileri. Snoop'un kendisini geçen adama karşı derin bir kin beslediği söylentileri. Her şeyin değiştiği gece. 7 Eylül 1996, Death Row ailesi için herhangi bir büyük etkinlik gecesi gibi başladı. Mike Tyson, Vegas'taki MGM Grand'da Bruce Seldon'un canını okuyacaktı. Bu, normalde tüm Death Row kadrosunun katıldığı türden büyük bir etkinlikti. Dövüş, ardından Suge Knight'ın sahibi olduğu Club 662'deki parti. Death Row'a bağlı herkes için zorunlu etkinliklerdi. Ama bu sefer önemli biri ortada yoktu. Suge Knight'ın o gece Snoop'un yokluğu hakkındaki anlatımı, röportajının en suçlayıcı parçalarından biri. Bizim çevremizde ya da Death Row'da kimse dövüşe gitmemezlik yapmaz, herkes dövüşten sonra Club 662'ye gider. Herkes. O yüzden Snoop'un gelmemesine şaşırdık çünkü ring kenarı biletleri ödenmişti. Kulüpte olmamalarına şaşırdık ama sonra hepimiz Snoop'un neden gelmediğini öğrendik. Ama Snoop'un ortadan kaybolması, Knight'ın şüpheli bulduğu şeylerin sadece başlangıcıydı. Knight'a göre, Snoop Vegas gezisinden önce evinde bir toplantı yapmış ve diğer Death Row tayfasını gitmemeye ikna etmiş. THA Dog Pound'dan Kurupt, Snoop'un bir toplantı yapıp Vegas'a gitmeme kararı aldıklarını söylediği iddia ediliyor. Bir başka Death Row sanatçısı Nate Dogg ise, Tupac ve Knight'ın yanında olmadığım sürece Vegas'a giderim diyerek çapraz ateşe yakalanmaktan korktuğunu ima etmiş. Knight'ın hikayesindeki en ürkütücü detay, Snoop'un üvey kardeşi Warren G ile ilgili. Ve Death Row güvenliği için kullanılan yüksek güçlü telsizlerden biri. Knight'a göre, Warren G, Snoop'un evinde dövüşü izlediğini ve bu güvenlik telsizlerinden birine sahip olduğunu söyledi. Bu telsizler tüm batı yakasını kapsar ve sadece büyük Death Row etkinliklerinde güvenlik koordinasyonu için kullanılırdı. Warren G'nin o gece telsizden duyduğu iddia edilen şey, iliklere kadar ürperticiydi. Knight, Carr'ın tüm saldırıyı anbean duyduğunu, hatta silah seslerinden hemen sonra birinin "hallet" dediğini işittiğini iddia ediyor. Knight'ın yorumu, mesaj açık. Birinin bu telsizlerden birine sahip olduğu tek zaman, bir kulübe ya da güvenlikleriyle iletişim kurabilecekleri bir etkinliğe gittiği zamandır. İmalar net ve korkutucuydu. Eğer Snoop o telsize sahipse ve Warren saldırıyı canlı dinlediyse, olacakları önceden biliyorlar mıydı? Here is the translation of the text to Turkish. Saucer Night, Tupac'ın arabada olduğu BMW Las Vegas Strip'te Club 662'ye doğru gidiyordu. Flamingo Road ve Koval Lane'deki kırmızı ışıkta beyaz bir Cadillac yanlarına çekildi. Dört el ateş edildi. Tupac'ın göğsüne, pelvisine ve uyluklarına isabet etti.
Then One person.
Knight yara aldı ama hayatta kaldı. Tupac, University Medical Center'a götürüldü ve ameliyat geçirdi, yaşam desteğine alındı. 6 gün boyunca Tupac, o hastane yatağında hayatını verdi. Bu süre zarfında Knight, Snoop'u aradı, onu Pac'ı ziyaret etmeye zorladı. Ancak Snoop hastaneye gelmedi. Bunun yerine Knight'ın Vegas evine gitti. Ama önce geri saralım. O fatali geceye giden günleri konuşalım. Snoop ve Tupac arasındaki gerginliğini, kin ve düşmanlığı körükleyen olayları ve hip hop'un yüzünü olarak değiştirecek trajediyi konuşalım. MTV Video Music Ödülleri'ni New York'ta hatırlayın. O gece, Tupac ve Snoop'un ilişkisinin dönüm noktası oldu. Suge Knight'ın olayların versiyonuna göre, her şey bir after party'de başladı. İlk olarak, Nas ile olan confrontation vardı. Knight bunu canlı bir şekilde anlatıyor. Tupac, Nas'ı gördü ve Nas'a karşı çıktı. Herkes, Tupac'ın yanında olacağını biliyordu. Ama o gece daha sonra otelde olan olaylar, Tupac ve Snoop arasındaki bağı kalıcı olarak zedeledi. Suge Knight'ın olayların versiyonuna göre, Snoop bir radyo röportajı yaptı ve East Coast Cuts ile çalışmaktan memnun olduğunu söyledi. Tupac'ın 94'te Quad Studios'ta 5 kez vurulmasına neden olan aynı insanlar. Tupac için bu, sadece iş hareketleri arasındaki bir fark değildi. Bu, ihanetinin en büyük eylemiydi. Doğrudan ilan davranışları. Snoop ve diğer Death Row sanatçılarını albümüne koymuştu. Onlar için savaşmıştı. Onları tüm East Coast kuruluşuna karşı savunmuştu. Ve şimdi Snoop, düşmanla çalışmayı açıkça düşünüyordu. Bu, Shakur davranışlarıydı. Ardından patlak veren confrontation cehennem gibi patladı. Knight, Tupac'ın o otelde Snoop'a nasıl saldırdığını anlatıyor. Snoop kalktı. Knight, "Biz New York'ta aptallar gibi görünmeyeceğiz," dedi. Kaliforniya'ya geri dönen yolculuk cehennem gibi gergindi. Knight, Snoop'un Tupac ile aynı arabada gitmeyi reddettiğini, bunun yerine bagaj arabasında herkesin limuzinlerde olduğu halde yolculuk ettiğini açıkladı. Havalimanında Things daha da kızıştı. Özel uçakta, Knight, "Hadiseleri sonra konuşun, şimdi eve gidelim," dedi. Ama Snoop uçağa binmedi ve Tupac'a hiçbir şey söylemedi. O uçuş, 5 saat boyunca buz gibi bir gerginlik içinde geçti. Knight, Tupac ve Snoop'un hiç konuşmadığını, o sessizliğin havada ölüm gibi asılı kaldığını anlatıyor. Tupac, o uçuşta Snoop'a son sözlerini söyledi: "Vegas'a, mücadeleye gidecek misin?" Snoop sadece soğuk bir baş hareketiyle cevap verdi. İlişki, cam gibi kırılmıştı, belki de onarılmazdı. Şimdi, Vegas'a geri dönelim. Knight, Snoop'u Tupac vurulduktan sonra defalarca aradı. Onu hastaneye gelmeye çalıştı. Ama Snoop gelmedi. Bunun yerine Knight'ın evine gitti. Knight, Snoop'u görmek için şaşırdı. Ama çok da şaşırmadı. Çünkü iddiaların doğru olmadığını biliyordu. Ama Things daha da karmaşıklaşıyor.
Knight, Warren G'nin, Snoop'un üvey kardeşinin, kendisine inanılması zor bir şey anlattığını söylüyor. Warren G, bir yüksek güçlü radyo dinliyormuş ve silah seslerinden hemen sonra "Got it" demiş ve Mandy duymuş. Knight, bunu Snoop ve ekibinin neler olacağını bildiği ve bazı şekilde dahil olduğu anlamına gelen bir onay olarak yorumluyor. Ama önce herhangi bir sonuca varmadan bunu düşünmeliyiz. Bir hapishane hücresinden anlatılan bir anlatı ile karşı karşıyayız. Yıllarca pişmanlık, öfke ve suçluluğu bertaraf etme ihtiyacıyla şekillenmiş bir anlatı. Gerçekten de her şeyi olduğu gibi kabul edebilir miyiz? Yoksa bu, şüpheleri savuşturmak ve kendini korumak için özenle inşa edilmiş bir uydurma mı? Knight, Snoop'a ulaşmaya ve onu hastaneye getirmeye çalışmaya devam ettiğini, ancak onun telefonu açmadığını anlatıyor. Knight, bir şeylerin gerçekten ters gittiğini fark etmeye başladığını söylüyor. Snoop'un bir arkadaş gibi davranmadığını. Knight, Snoop'un bir şey sakladığından şüphelenmeye başladığını. Knight, Snoop'un hayal edebileceğinden daha büyük bir şeyin içinde olabileceğinden korktuğunu. Knight, Snoop'un artık tanıdığını düşündüğü arkadaş olmadığını fark ettiğini söylüyor. Her şeyin değiştiği gece. 7 Eylül 1996, Death Row ailesi için diğer büyük etkinlik geceleri gibi başlamıştı. Mike Tyson, MGM Grand'da Bruce Seldon Ringi edecekti. Ve bu, normalde tüm Death Row kadrosunun katıldığı türden bir etkinlikti. Dövüş, ardından Suge Knight'ın sahibi olduğu Club 662'deki after party. Death Row iddiasında bulunan herkes için zorunlu etkinliklerdi. Ama bu kez, önemli biri ortada yoktu. Suge Knight'ın o gece Snoop'un yokluğuna dair anlattıkları, röportajının en suçlayıcı bölümlerinden biri. Bizim çevremizde ya da Death Row'da kimse dövüşe gitmemezlik yapmaz, herkes dövüşten sonra Club 662'ye gelir. Herkes. O yüzden Snoop gelmeyince şaşırdık, çünkü ring kenarı biletleri ödenmişti. Kulüpte olmayışına da şaşırdık ama sonra hepimiz Snoop'un neden gelmediğini öğrendik.
Back in that car where I knew who was shooting. I know how many people was shooting, who participated.
Ancak Snoop'un ortadan kaybolması, Knight'ın şüpheli bulduğu şeylerin sadece başlangıcıydı. Knight'a göre, Snoop Vegas yolculuğundan önce evinde bir toplantı yapmış ve diğer Death Row tayfasını gitmemeye ikna etmişti. Tha Dogg Pound'dan Kurupt, Snoop'un bir toplantı yapıp "Vegas'a gitmeyeceğiz" diye karar aldıklarını söylediği iddia ediliyor. Bir başka Death Row sanatçısı Nate Dogg ise "Vegas'a giderim ama şu larla takılmam" diyerek Tupac ve Knight'ı kastetmiş, yani çatışmanın ortasında kalmaktan korktuğunu ima etmişti. Knight'ın hikayesindeki en ürpertici detay ise Warren G ile ilgiliydi. Snoop'un üvey kardeşi ve Death Row güvenliğinin kullandığı yüksek güçlü telsizlerden biri. Knight'a göre Warren G, Snoop'un evinde dövüşü izlediğini ve bu telsizlerden birine sahip olduğunu söylemişti.
Bu telsizler tüm Batı yakasını kapsayan ve yalnızca büyük Death Row etkinliklerinde kullanılan cihazlardı. Warren G'nin o gece telsizden duyduğu şey ise tam anlamıyla tüyler ürperticiydi. Knight, Carr'ın silahlı saldırıyı gerçek zamanlı olarak duyduğunu, silah seslerinden hemen sonra birinin "hallettik" dediğini iddia ediyor. Knight, bunun Snoop ve ekibinin ne olacağını önceden bildiğinin ve bir şekilde işin içinde olduklarının kanıtı olduğunu düşünüyor. Ama hemen sonuca varmadan önce şunu düşünmek gerek. Bu, bir hapishane hücresinden anlatılan bir hikaye. Yıllarca biriken pişmanlık, öfke ve suçu üzerinden atma isteğiyle şekillenmiş bir anlatı. Knight'ın söylediklerinin hepsini olduğu gibi kabul edebilir miyiz? Yoksa bu, şüpheleri başka yöne çekmek ve kendini korumak için ustaca kurgulanmış bir hikaye mi? Knight, Snoop'a ulaşmaya ve onu hastaneye getirmeye çalışmaya devam ettiğini, ancak onun telefonu açmadığını anlatıyor. Knight, bir şeylerin gerçekten ters gittiğini fark etmeye başladığını söylüyor. Snoop'un bir arkadaş gibi davranmadığını. Knight, Snoop'un bir şey sakladığından şüphelenmeye başladığını. Knight, Snoop'un hayal edebileceğinden daha büyük bir şeyin içinde olabileceğinden korktuğunu. Knight, Snoop'un artık tanıdığını düşündüğü arkadaş olmadığını fark ettiğini söylüyor. Ve Death Row Records'un yükselişinin ve kokusun tanıklık edenlerin hafızalarında tartışma hala sürüyor. Bu, Batı yakası hip-hop efsaneleriyle yoğrulmuş, çete şiddeti, hırs ve kıskançlığın yıkıcı gücüyle iç içe geçmiş trajik bir hikaye. Tupac'ın yakın çevresinden birinin onun ölümünü planlamış olabileceği fikri, bir zamanlar kırılmaz gibi görünen bağ göz önüne alındığında, rahatsız edici. Ama Suge Knight hapisten bu hikayeyi çözmeye devam ettikçe, şüphe tohumları her zamankinden daha derine ekiliyor. Bu karmaşık durumun kalbinde, Tupac ile Snoop Dogg arasındaki belgelenmiş kopuş yatıyor. Radyodaki yorumlar, yüzeyde önemsiz gibi görünse de, ilişkilerindeki daha derin bir çatlağı temsil ediyordu. Tupac, imajını ve mirasını kıskançlıkla koruyan biri olarak, Snoop'un Doğu yakası sanatçılarıyla işbirliği yapma isteğini, paylaştıkları Batı yakası kimliğine ihanet olarak görmüştü. Bu sadece sanatsal farklılıklarla ilgili değildi. Bu, sadakatin terk edildiği algısıyla ilgiliydi. Death Row'un temellerinde bir çatlak, birlik ve hakimiyet anlatısının ince bir şekilde baltalanmasıydı. Ve o kader gecesinde Snoop'un Vegas'ta olmayışı meselesi. Basit, inkar edilemez ve rahatsız edici bir gerçek. Tüm Death Row sanatçıları için zorunlu bir katılım olmasına rağmen Snoop orada değildi. Resmi açıklama, genellikle belirsiz ve ikna edici olmaktan uzak, sadece şüpheyi artırmaya yarıyor. Tupac'la yüzleşmekten mi kaçıyordu? Yoksa yokluğunun daha karanlık bir nedeni mi vardı? Soru havada asılı kalıyor, itibarına düşen kara bir gölge gibi. Onlarca yıla yayılan bir kariyeri var. Ancak bu olay hala sicilinde bir leke olarak duruyor, Tupac Shakur'un hayatını kaybettiği gecenin sürekli hatırlatıcısı. Belgelenmiş çatışmaların ve açıklanamayan yokluğun ötesinde, Warren G'nin evindeki güvenlik telsizi meselesi var. Suge Knight tarafından ortaya atılan bu detay özellikle dikkat çekici. İma edilen şey, Snoop'un bazı bilgilere vakıf olduğu, neler olacağını bilen bir ağın parçası olduğuydu.
Bu, basit bir tesadüften öte bir düzeyde dahil olmayı işaret ediyor. Soru sadece, Snoop neden Vegas'ta değildi, değil, ne biliyordu ve kime sadıktı, olmalı. Ancak belki de en çarpıcı kanıt, eski Death Row üyesi Napoleon'dan geliyor. Napoleon, Snoop'un Tupac'a karşı karmaşık ve çoğu zaman çelişkili davranışları hakkında uzun uzun konuştu. Onun analizi, Tupac'ın kaybına kamuoyunda yas tutan ama aynı zamanda mirasını gizlice baltalayan bir adam portresi çiziyor. Snoop'un Hit Up şarkısını sevmediğinin ve bunu Tupac hayattayken hiç dile getirmediğinin ortaya çıkması özellikle yıkıcı. Bu, ölümünden sonra kasıtlı olarak gölge düşürme, Tupac'ın parlaklığını azaltmaya yönelik dikkatle planlanmış bir girişim izlenimi veriyor. Bu açıklamaların zamanlaması, Tupac'ın ölümünden yıllar sonra onların samimiyeti konusunda ciddi sorular doğuruyor. Bu sadece yasla ilgili değil, bir zamanlar önemli bir onay ve başarı kaynağını temsil eden birini sürekli olarak baltalama modeliyle ilgili.
He like, "You got a radio?" You know, he all pumped up. He cut the radio on, and we listened to Snoop on the radio. Snoop is, you know, saying that's Pac on the bush. He'll do a song with Biggie. He'll do a song with Puffy. He'll do all these songs. So Pac was so mad because Pac loved those dudes. He always would ride for them. And he brung it up. He said, "Man, I just came to fuck with you, but I fuck with everybody on Death Row. I put everybody on my album and make sure that"
Bu iddiaları, sevilen bir ikona saldırarak ün kazanmaya çalışan hırslı bir eski dostun saçmalıkları olarak görmezden gelmek kolay. Ancak kanıtların çokluğu, davranışların tutarlılığı ve Tupac'ı en iyi tanıyanların sarsılmaz inancı kolayca göz ardı edilemez. Bu sadece suçluluk ya da masumiyet meselesi değil, güç dinamiklerini, kıskançlığın yıpratıcı etkilerini ve insan ilişkilerinin kırılganlığını anlamakla ilgili. Snoop'un kamuya açık yas gösterileriyle özeldeki küçümseyici ifadeleri arasındaki tezat çarpıcı. Gözyaşlı röportajlar, samimi görünen pişmanlık, bunlar gerçek duygular mı yoksa imajını korumak ve şüpheleri savuşturmak için hesaplanmış performanslar mı? Cevap belki asla kesin olarak bilinmeyecek, ancak sorular hafızanın güvenilmezliği ve insan algısının doğuştan gelen önyargılarıyla beslenerek varlığını sürdürüyor. Suge Knight'ın tanıklığı, kendi lekeli geçmişine ve tartışmalı motivasyonlarına rağmen, Tupac'ın ölümüyle ilgili olaylara dair benzersiz bir bakış sunuyor. Tupac'la birlikte arabadaydı. Saldırıya tanık oldu ve Death Row'un iç işleyişini çok az kişinin bildiği şekilde biliyor. Güvenilirliği sorgulanabilir olsa da, konuşma isteği ve kabul edilmiş anlatıyı sorgulanması ciddiye alınmalı. O, telsiz olayı, Snoop'un yokluğunun nedenleri ve Warren Gaye'nin evindeki güvenlik telsizi hakkında açıklamalar yaptı.
Bu açıklamalar sadece olasılıklar sunmuyor, bilgiye, deneyime ve doğrudan gözleme dayanıyor. Tupac Shakur hikayesi sadece bir cinayet soruşturması değil, kontrolsüz hırsın tehlikeleri, kıskançlığın yıpratıcı etkileri ve insan sadakatinin kırılganlığı hakkında bir uyarı hikayesi. Bu, dünya çapında izleyicilerle yankılanmaya devam eden, mitin kalıcı gücüne ve trajedinin cazibesine tanıklık eden bir hikaye. Tupac'ın kaybı müzik endüstrisini ve ötesini sarstı. O, birçok kişi için bir nesli, bir sesi ve bir umut sembolünü temsil ediyordu. Ölümü etrafındaki sorular efsanenin bir parçası haline geldi. Spekülasyon ve tartışma döngüsünü sürdürdü. Tupac'ın cinayetiyle ilgili soruşturma resmi olarak hala açık, ancak yıllar içinde izler soğudu. Duane Keffe D. Davis'in 2023'teki tutuklanması, kapanış için bir umut ışığı sundu. Ancak aynı zamanda komplonun boyutuyla ilgili yeni sorular doğurdu. Keffe D'nin tetikçi olarak rolü belirlenmiş olsa da, saldırıyı planlayan kişinin kimliği hala belirsiz. Tek başına mı hareket etti, yoksa Tupac'ın ölümünde çıkarı olan daha büyük bir grubun parçası mıydı? Snoop Dogg ise kendisine yöneltilen iddialar konusunda büyük ölçüde sessiz kaldı. Suge Knight'ın iddialarını kıskançlıktan kaynaklandığını söyleyerek Instagram'da yaptığı kısa yorumlar, spekülasyonları bastırmakta pek işe yaramadı. Daha kapsamlı bir yanıt, kendisine yöneltilen spesifik soruları ele alma isteği, adını temize çıkarmak ve itibarını onarmak için çok şey yapabilirdi. Tupac Shakur'un mirası, sanatın gücünü, adaletin önemini ve zamansız ölümünün bitmeyen gizemini hatırlatan sürekli bir anı olarak yaşamaya devam ediyor. Cinayetiyle ilgili sorular asla tamamen yanıtlanmayabilir. Ancak gerçeğin peşinde koşma, adalete bağlılık ve insan bağlantısının gücüne sarsılmaz inanç, cevap arayışını sürdürmeye devam edecek. Gerçek karmaşık, rahatsız edici ve hatta acı verici olabilir. Ancak nihayetinde iyileşme ve kapanışa giden tek yoldur. Tupac'ın hikayesi, hip-hop kültürünün dokusuna işlenmiş olarak kalıyor. Sözleri hala milyonların kalbinde yankılanıyor, anlayış arayışa ve daha iyi bir dünyaya bağlılığa çağırıyor. Anlatı sadece bir suçla ilgili değil. Bu, insan doğasıyla, şöhretin zaferleri ve trajedileriyle ve en parlak yıldızların bile yüzeyinin altında gizlenen gölgelerle ilgili. Ve Suge Knight'ın durmak bilmeyen ifşaları müzik dünyasında dalgalar yaratmaya devam ederken, soru hala geçerli. Bir neslin en büyük hip-hop efsanesi, inşa edilmesine yardım ettiği ailenin içinden çıkan bir komploya mı kurban gitti? Daha fazlası. Suge Knight'ın iddialarının sonuçları, basit kıskançlık suçlamalarının çok ötesine uzanıyor. Death Row'un iç dinamiklerinin kalbine darbe vuruyor, önceden planlanmış ve kemiklere kadar işleyen bir ihanet seviyesini ima ediyor. Bu sadece tek bir şiddet eylemiyle ilgili değil, bu, bir hanedanın hesaplı bir şekilde yıkılmasıyla ilgili. Tupac'ın birçok açıdan inşa ettiği bir hanedan. Ve Suge'un anlatısı gerçeğin sadece bir kısmını bile barındırıyorsa, Tupac'ın yıkımının tohumlarının imparatorluğunun duvarlarının içinde ekildiğini gösteriyor. Özellikle Snoop Dogg'un sessizliği, sürekli bir spekülasyon kaynağı oldu. Instagram'daki küçümseyici paylaşımları fark edilmiş olsa da, Bunlar ciddi bir savunma olmaktan çok uzak. Ağırlık, pişmanlık ya da derinden yanlış bir şeyin yaşandığını basitçe kabul etme eksikliği var. Bir komplo hakkında bilgi sahibi olmakla suçlanan, hatta farkında olmadan katılımcı olma ihtimali bulunan bir adam, halka ve daha da önemlisi Tupac Shakur'un hatırasına çok daha kapsamlı bir açıklama borçlu. Bu sadece adını temize çıkarmakla ilgili değil, bu, Las Vegas'taki o kader gecelerinin daha eksiksiz anlaşılmasına katkıda bulunmakla ilgili. Elbet zorluk, gerçeği uydurmadan ayırmakta yatıyor.
Pac took off on Snoop. Pac ran up on him, did what he did. Snoop ran this way, Pac running behind him. I stopped it. We ain't finna be doing all this in New York.
Suge Knight tartışmalı bir figür, kendi geçmişi şüpheli kararlar ve açıkça yasa dışı faaliyetlerle dolu bir adam. Daha önce de kabul edildiği gibi, güvenilirliği açıkça kuşkulu. Yine de, iddialarını doğrudan reddetmek, potansiyel olarak kritik parçaları görmezden gelme riskini taşır. Anahtar, her karmaşık soruşturmada olduğu gibi, doğrulamadır. Başka tanıklar var mı? Belgeler var mı? Suge'un iddialarını destekleyebilecek veya çürütebilecek kayıtlar var mı? Warren Gaye'nin evindeki güvenlik telsizinin varlığı ve içeriden bilgi sahibi olduğunu iddia edenlerin sunduğu açıklama, rahatsız edici bir ayrıntı katmanı ekliyor. Tupac'ın güvenliği için hayati önemdeki bilgilerin kasıtlı olarak bastırılmış olabileceği, müttefiklerin bir plana vakıf olabileceği fikri son derece rahatsız edici. Ve sonra filme alınmış itiraf meselesi var. Müzik dünyasını gerçekten sarsan ve iyi sebeplerle sarsan ayrıntı. Snoop Dogg'un, kaydedildiğinin farkında olmadan, Tupac'ın ölümüne giden olaylarda kendisini suçlayıcı ifadeler kullanması fikri son derece yıkıcı. Kayıt gerçekse, herhangi bir inkar ya da küçümseyici Instagram paylaşımından çok daha etkileyici bir anlatı sunuyor. Hazırlıksız, filtresiz bir samimi konuşmamın doğası, özel olduğunu varsayan bir ortamda bile, prova edilmiş ifadelerin asla taşıyamayacağı bir ağırlık taşır. Bu, bir zihniyete açılan bir pencere, kolayca açıklanamayacak bir anlayış derinliğini ele veren bir kırılganlık anıdır. Böyle bir kaydın hukuki sonuçları oldukça büyük. Kabul edilebilirliğin ayrıntıları hukuki incelemeye tabi olsa da, varlığının kendisi devam eden soruşturmanın gidişatını önemli ölçüde değiştirme potansiyeline sahip. Bu, yeni bir karmaşıklık seviyesi getiriyor ve işin içinde olan herkesi, Snoop Dogg, Suge Knight, yetkililer, pozisyonlarını yeniden değerlendirmeye zorluyor. Artık mesele varsayım ya da söylenti değil, potansiyel olarak reddedilemez kanıtlarla doğrudan yüzleşme. Kaçınılmaz olarak şu soru ortaya çıkıyor: Snoop Dogg neden filme alındı? Bu kasıtlı bir sabotaj eylemi miydi? Death Row'daki güç mücadeleleri içinde stratejik bir hamle mi?
Yoksa sadece talihsiz bir tesadüf, şansa yakalanmış ve sonradan silah haline getirilmiş bir an mıydı? Bu sorunun cevabı, işleyen dinamikler hakkında çok şey ortaya çıkaracaktır. Bu, kişisel anların stratejik kazanç için kullanılmasına yönelik bir istekliliği, rahatsız edici bir gözetim seviyesini işaret ediyor. Keefe D'nin tutuklanması, bir yandan kapanış için bir umut ışığı sunarken, diğer yandan gizemi daha da derinleştirdi. Onun itirafı önemli olsa da, komployu tamamen aydınlatmadı. Evet, saldırıda silahı kullananlardan biri olduğunu doğruladı. Ancak saldırıyı planlayan kişinin kimliğini ortaya çıkarmadı. İpleri kim çekti? Tupac'ın ölümünden en çok kim faydalandı? Bunlar hala cevaplanması gereken kritik sorular. Ve bu sorular çözülmedikçe, şüphe gölgesi ona en yakın olanların üzerinde asılı kalmaya devam edecek. Tupac Shakur'un mirası gelişmeye devam ediyor. O hala bir ikon, dünya çapında milyonlarca insan için isyanın ve umudun sembolü. Ama onun hikayesi aynı zamanda bir uyarı hikayesi, hayatın kırılganlığını ve dizginlenmemiş hırsın yıkıcı etkilerini hatırlatan bir anlatı. Ölümünü çevreleyen sorular sadece hukuki bir kapanış meselesi değil, aynı zamanda tarihsel bir kayıt meselesi. Onun anısının bütünlüğünü koruma meselesi. Özellikle Snoop Dogg'un sessizliği, bu netliğe ulaşmada büyük bir engel olarak yankılanmaya devam ediyor. Bildiklerinin ve olaylardaki rolünün tam ve şeffaf bir şekilde ortaya konması hayati. Bu, suç atmakla ilgili değil, ne olduğunu anlamak ve böyle bir trajedinin bir daha yaşanmamasını sağlamakla ilgili. Tupac'ın ölümünün yarattığı acı ve ıstırabı kabul etmek ve yaraları iyileştirmek için adımlar atmakla ilgili. Kayda alınmış itirafın varlığı, anlatıya yıkıcı yeni bir unsur ekliyor. Olayların yerleşmiş versiyonunu sorguluyor, dahil olanların rollerini ve motivasyonlarını yeniden değerlendirmeye zorluyor. Dostluk ile rekabet arasındaki çizgilerin bulanıklaştığı, sırlar ve ihanetlerle dolu bir dünyaya pencere açıyor. Cevaplar talep ediyor ve bunları hemen talep ediyor. Tupac'ın mirasının ağırlığı, adalet arayışının bitmeyen susuzluğu, gerçeği aramamızı zorluyor, ne kadar acı verici olursa olsun. Müzik endüstrisi ve aslında tüm dünya bundan daha azını hak etmiyor. Tüm hikayeyi anlamak için, cevapların Tupac Shakur'a en yakın kişilerde yatıyor olabileceği rahatsız edici gerçeğiyle yüzleşmemiz gerekiyor. Kayda alınmış itiraf, radyo olayı, Warren Gaye'nin evi, Suge'un ifşaları, her parça, zahmetle bir araya getirilmesi gereken parçalanmış bir tabloya katkıda bulunuyor. Ve tüm parçalar yerli yerine oturana kadar, Tupac'ın cinayeti hakkındaki gerçek, trajik ve kalıcı bir gizemin gölgelerinde kaybolmuş olarak kalacak. Sonuç ortada, adalet arayışı sürüyor ve dünya nefesini tutmuş, düşmüş bir ikonun hayaletini nihayet huzura kavuşturacak bir çözüm umuduyla bekliyor. Sonuç ortada, adalet arayışı sürüyor ve dünya nefesini tutmuş, düşmüş bir ikonun hayaletini nihayet huzura kavuşturacak bir çözüm umuduyla bekliyor.